Arkadaşlar merhabalar. Hepinizin de bildiği gibi zor günlerden geçiyoruz bu ara. Bu Covid on dokuz yani koronavirüsü ile ilgili herkesin bir tedirginliği var. Bu ara bir karantina ve izolasyon durumundayız. Hatta bu hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti bazı illerde. Biz de bu hafta sonu evimizdeyiz. Bu konuyla ilgili ben daha önce internet üzerinden sipariş verdiğim ürünlerim vardı. El dezenfektanı yapımı ile ilgili. Ve hazırlamış olacağız yani beraber aslında. Şimdi bununla ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nün bir makalesi var, yayını var. Bu yayını ben inceledim. El dezenfektanı da satın alabilirdim internet üzerinden. Çok güvenilir firmalara bakmak lazım. Ama ben kendim hazırlı, hazırlayacağım bir el dezenfektanının daha iyi olacağını düşündüm. İzopropil alkol aldım, oksijen aldım ve gliserin aldım. Bunların belli oranlarda karıştırılarak e, yapımı ile ilgili şimdi sizlere bilgi vereceğim. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, vermiş olduğu formülizasyonda on litre için e, bir karışım oluşturmuş. yedi buçuk litre I P A, dört yüz on yedi mililitre oksijen ve yüz kırk beş mililitre gliserinle yedi buçuk litre I P A, dört yüz on yedi mililitre oksijen ve yüz kırk beş mililitre gliserinle üzerine de bin dokuz yüz yirmi üç mililitre su ilave ettiğimizde on litrelik bir karışım elde ediyoruz. Ben burada iki tane bir litrelik karışım elde edeceğim. Şimdi neden iki tane yaptığımı söyleyeyim şimdi size. Bir tanesi dışarıdan aldığımız ürünlerin dezenfekte edilmesi için sprey şeklinde, mesela dışarıdan geldiniz poşetlerde. Poşetlerin veya kargo ürünleri geldi. Bunların üzerine sıkarak dezenfekte edebilirsiniz poşetleri ve kargoları. Onun dışında diğer hazırlayacağım karışım da gliserin içerikli olacak. Ve gliserinin buradaki etkisi de elleri yumuşatma. Yani burada e, oksijen de, e, izopropil alkol de elleri kurutabilir. Ondan dolayı gliserinle biz bunu yumuşatacağız. Karışımı hemen şöyle söyleyeyim size. bin mililitre için yedi yüz elli mililitre I P A koyacağız. kırk bir mililitre oksijen, on dört buçuk mililitre gliserin ve yüz doksan iki mililitre de su koyacağız. Şimdi burada suyu kaynatılmış, bekletilmiş su olabilir. Hazır su olabilir, saf su olabilir. Bunları kullanabilirsiniz, sorun yok. İnternet üzerinden satın aldığım ürünler bu şekilde. Şimdi bunların yapımına geçelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ölçü kabımıza yedi yüz elli mililitrelik I P A'yı koyalım.
Yani izopropil alkole I P A da deniyor. altı yüz oldu şu an.
Bu el için hazırlayacağımız gliserinli olan altı yüz mililitre,
Şu şekilde.
yedi yüz elli mililitre. Şimdi izopropil alkolün yüzde doksan dokuz saflıkta olması önemli ve en önemli konulardan biri bu. Ona çok dikkat edin. Hazırlayacağımız karışım yüzde yetmişin üzerinde bir alkol derecesinde olmalı. yüzde yetmişin üzerinde. Şimdi gliserini ilave edelim. on dört buçuk mililitre Gliserinin ardından oksijenli su, kırk bir mililitre oksijenli su. Bu oksijenli su izopropil alkolün içerisindeki, yani hidrojen peroksit diye de geçiyor bu. E, sporları öldürmek için kullanılıyor.
Şimdi bunun arkasından da
yüz doksan mililitre de su. Tabi bunu çok hassas bir şekilde yapmamız mümkün değil. Yani mililitre kabımız burada çok hassas değil. Ama burada amacımız bizim bir litrelik bir cam suyu şişesine, şöyle bir cam suyu şişesine böyle bir karışım hazırlamaktı. Bu karışımı hazırladıktan sonra bunu güzelce çalkalayıp bekletiyoruz. Yani bunu hemen kullanmayacağız. Bu şekilde off konumuna getirelim. Bu hazır. Bu el için kullanacağımız dezenfektan. Şunu da dış ortam malzemelerini dezenfekte etmek için kullanacağız. Şimdi bunu hazırlayalım. Dezenfekte etmek için kullanacağımız karışımı oluşturuyorum. yedi yüz yetmiş mililitre ipa koyacağız.
şöyle bir beş yüz oldu. Şöyle üç yüzün biraz altına bırakacağım.
Yine aynı şekilde oksijenli suyumuzdan da yapalım. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bunlar yedi yüz elli mililitre civarında geliyor. yedi yüz elli mililitre civarına geldikleri için de e, tabii ben bir litreye göre ayarlamıştım. Şu kaba göre aslında. El dezenfektanı için. Bu da elimizde küçük bir tane bulunsun diye. Şöyle büyükçe bir kabın içerisinde karışımı sağlayacağım. Şu şekilde. Karışımı gerçekleştirdikten sonra
Aldığı kadar koyacağız.
buna gliserin ilave etmedim sadece.
Çok az bir şey kaldı. Tamamdır.
Şimdi bunlar bittikçe ben aynı şekilde karışımları yapıp Bu şekilde dezenfektanlarımızı oluşturacağız. Şu an elimizde iki tane, şöyle göstereyim. İki tane elimizde dezenfektanımız var. Bunu ellerimiz için kullanacağız. Bunu da dışarıdan gelen kargo ve poşetler için kullanacağız. Evinizde yapabilirsiniz. Gerçekten kolay. Biraz daha uyguna geliyor bu şekilde yapmak. Fiyat olarak da uyguna geliyor. Hem de ne olduğunu biliyorsunuz içeriğinde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen evde kalın. Sağlığınızı düşünün. Sevdiklerinizi düşünün. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Teşekkür ederim.